Merhaba çocuklar, videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi bu videomuzda Maşa ve Koca Ayı'nın eğlenceli puzzle'larıyla karşınızdayız.
Evet.
Şimdi bu gördüğünüz şekilleri, arkadaki şekilleri arkadaki şekillerde bulup yerleştireceğiz.
Böyle.
Bak bulduk, arının yerini bulduk. Şimdi bu kirpi, kirpi nerede?
Kirpi.
Bu olabilir mi? Evet, oradaymış kirpi.
Evet.
Şimdi tavşan. Tavşan nerede tavşan?
Şurada. Bak şurada.
Burada, evet. Tamam, onu da bulduk. Çok eğlenceli bir puzzle'mış bu.
Şurada. Evet.
Değil mi? Şimdi bu kutu burada.
Evet.
Tamam, onu da bulduk.
Burada koca.
Vay, koca ayı. Koca ayı burada.
Şurada.
Şurada, yok şurada, aşağıda.
Şurada. Hmm.
Tamam, onun yerini de bulduk. Kavanoz.
Hmm, kavanozlar.
Burada.
Hmm.
Tamam. Çok eğlenceli bir puzzle'mış bu çocuklar.
Evet.
Kitap.
Yılbaşı ağacı.
Yılbaşı ağacı burada.
Şurada.
Evet.
Burada bu ağacı çiçek.
Şimdi evet, onu da bulduk.
Papatya.
Koca ayı bisikletle.
Evet.
Balonları da patlatalım. Pat pat pat. Hmm.
Domuzcuk.
Domuzcuk.
Nerede? Evet.
Oraya. Şimdi yumurtalar buraya. Yumurtalar buraya.
Top galiba.
Hmm, top mu? Ben yumurtaya benzettim.
Köpek şuraya.
Köpek buraya.
Hmm.
Buraya.
Hmm,
Kavanoz buraya.
evet.
Evet. Kitap.
Kitap.
Evet.
Buzdolabı.
Buzdolabı, buzdolabı, buzdolabı.
Buzdolabı.
Şurada bulduk onu da.
Neredesin? Kitap gibi. Tık.
Kütük burada.
Oy çıkıp şurada. Sakla.
Evet.
Radyo. Ha, radyo.
Radyo buraya.
Bu da buraya. Bardak. Burada tane.
Evet, onu da bulduk.
Evet.
Çok eğlenceli bir puzzle'mış bu. Koca ayı arkadaşları.
Evet.
Şimdi
Helikopter böceği. Şurada.
evet burada.
Ya da isimcik.
Kase.
Bazıları aynı şekilde çıkıyor. Farkında mısınız? Bak yaprak çıkmış da.
Evet. Ama karışık çıkıyor. Hepsinin yerini bulmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yatak burada.
Çok karışık burada.
Evet, dünya.
Dünya.
Bak bu şekiller çıkmamıştı. Şimdi farklı şekiller çıkıyor.
Evet.
Bazıları aynı şapka.
Takar şuraya galiba.
Burada. Ha, bulduk.
Evet. Bu da büyük şurada.
Kitap.
Kirpi şuraya.
Bulduk.
Kova.
Kova. Kova burada.
Yaprak.
Yaprak.
Bu da yaban mersini. Evet. Güzel.
Tamam, hepsini bulduk.
Oo, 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 oo. Çok eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli.
Hepsini patlatamayız ya. Çok balon çıktı.
Ve sepet.
Hmm, sepet.
Mantarlar var içinde. Sepet nerede?
Nerede? Şurada.
Burada. Bulduk sepetin yerinde.
Evet. Hmm, burada.
Davul var. Trompet mi deniyor buna?
Trompet gibi davul.
Nerede, bunu bulamadık.
Bilmiyorum. Şurada.
Nerede?
Şurada.
Bulduk. <laughs> Tamam gel.
Şuraya. Tam yanında sen. Galiba.
Burada.
Ay, ay.
<laughs> Kenardaymış. Aa, zorlaşmaya başladı.
Ne baba, ne baba, şu şurada.
Burada, burada.
Orada. Karıştırdım.
Radyo zorlaşmaya mı başladı?
Evet, karıştırdım.
Bak birazcık zor bulmaya başladık. Ama yine de basit.
Palet. Palet.
Evet.
Burada bir kozalak.
Kozalak, kozalak. Burada.
Kozalak. Şurada. Of ya, karıştırdım. Ay.
Burada arı.
Evet.
Tüy.
Kuş tüyü.
Burada kuş tüyü.
Telefon.
Telefon burada.
Telefon burada. Hmm, değişik bir telefon.
Evet.
Bu da küçük cep telefonu.
Ana cep telefonu.
Hı hı. Kask.
Kask.
İnşaat kask.
Baret. Ha, bunlar börek.
Evet. Hı. Tırtıl.
Tırtıl.
Çok tüylü.
<laughs>
Ben bundan görmüştüm daha önce ama siyahını.
Köpek.
Bu, bu, neydi mumlar kaldı.
Burada. Evet, mum.
Bir de bir de.
Tamam, bu da bitti.
Bir de içeride.
Yıldızlar, yıldızlar.
Evet. Sizi.
Her yer yıldız oldu. Şimdi sepet.
Sepet. Nerede sepet? Sepet.
Sepet, neredesin sepet? Oo, çok zorlaştı galiba şurada ha. Bak çok karışık karışık görüyorsunuz ekmek.
Ekmek. Hadi erken çık. Almak dersen çıkma.
Evet.
Elma hadi çık.
Çıktı. <laughs> Mum.
İşte.
Burada.
Burada. Çok zorlaştı. Bir de şekiller karışık karışık ya.
Evet.
Bir de şekiller karışık ve çok zorlaştı.
Bu da burada.
Kupa. Burada. Hmm, kulübe. Bu da çiçek. Burada. Resim tahtası. Burada. Mantar. Tren. Bak onu.
Forma şeyi. Forma kakı yani. Şapka. Şurada. Kaç burada.
Kağıt uçarken de bulduk.
Evet. Oo. Çok eğlenceli. Maşı uçuyor sopayla. Ya.
Şimdi ekmek.
Ekmek. Şurada.
Tren.
Yan.
Burada.
Da.
Bak ne kadar ne kadar zorlaştı değil mi?
Yaban mersini.
Bak ne kadar karışık karışık.
Evet. Şurada.
Evet, bu karışık da daha çıkmadı ama.
Bu da ne? Evet. Bu da ne? Kafam karışmaya başladı.
Değil mi? Palet burada.
Başım dönmeye başladı buna bakmaktan ya.
Tavşan.
Ay çok tatlı ya.
Tavşan neredesin?
Şurada. Şuraya. Dikkat edelim. Kavanoz.
Kavanoz.
Çok zorlaşmaya başladı. Radyo. Trompet. Ya da şey mi? Borazon. Ha, borazon. Kulaklık. Müzik dinlemişim. Yılbaşı ağacı. Son kardı kaldırmadan. Kardından daha e, kule.
Bir tane daha var. Kulübe.
Du du du. Yıldızlar. Yıldızlar parlıyor. Day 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 day. Kavanoz.
Kavanozu ne kadar karıştı görüyor musunuz?
Şurada şurada.
Ne kadar zorlaştı bak görüyor musunuz?
Evet. İki yüz leziz bol bol yeterli doldu kavanoz.
Hı.
Bu değilmiş yani ya.
O değilmiş. Nerede bu kavanoz? Nasıl bulacağız şunları şimdi?
Nerede?
Evet.
Neredesin?
Kavanoz neredesin?
Kavanoz.
Daha kavanozu bile bulamadık ya. Biz diğerleri nasıl bulacağız?
Evet. Bilmiyorum. Bir dakika. Şu gol.
Hmm.
Galiba. O da biz karıştırıyoruz. Çünkü muhtemelen neredesin?
O değil. Bulamadık kavanozu.
Ay ne bu? Ne bu pazama?
<laughs> Çok zor oldu.
Ne bu? Evet. Aa, kafam karıştı.
Ka Şu olabilir mi? Olamaz.
Nerede?
Değilmiş. Kavanoz neredesin?
Ne şey bu be?
<laughs>
Kafam çok karıştı.
Değil mi? Benim de çok karıştı.
Biraz baksak mı etrafımıza? Neredesin kavanoz?
Kavanoz neredesin? Bu kavanoza çok benziyordu ama değilmiş o. Bu da değil.
Bu olabilir mi?
Bakalım deneyelim. O da değil.
Hayır. Of ya hangisi olabilir kavanoz madem ya?
<laughs> Evet, biz kavanozu bulamadık.
Çok zor. Neredesin?
Biz izleyen arkadaşlar buldu mu acaba? Bu mu?
Evet.
Değil. Onu denemiştim ben. O değil.
Arkadaşlar siz buralı değilseniz yazın.
Arkadaşlar siz bulabildiniz mi?
Ee, ben söyleyin.
Evet.
Söyleyin bize.
Biz bulamadık.
Aha.
Ya kavanoz git. Kavanoz. <laughs> Neredeysen kendi kendine git yerleş kavanoz.
Evet. Kavanoz neredesin? Delirttin bizi.
Evet. Bizi delirttin ya, neredesin?
Evet. Arkadaşlar bu videosu söyleyebilirsiniz nerede diye.
Evet. Biz bulamadık nerede olduğunu.
Sizi. Evet haklısın. Siz bulduysanız şöyle gösterebilirsiniz.
Nerede?
Çünkü biz bulamadık.
Deniyoruz karardan artık yani nerede diye.
Çok karıştı vallahi.
Evet kavanoz.
Neredesin? Ya daha birincisini bile bulamadık.
Evet daha birincisini bulamadık. Biz nasıl geçeceğiz diğerlerine?
Şimdiye kadar kolay olsaydı şimdiden bitirirdik. Daha önce bitirebileceğiz.
Şurada olabilir mi? Değil. Burada değil.
Aa, hangisi olabilir bu adam bu kavanoz ya? Kavanoz yok mu burada yoksa?
Kavanoz.
Ha, kavanoz yok, yok galiba burada.
Oy. Geçemiyoruz da bak oyunda da ilerleyemiyoruz. İşin kötüsü o.
Aa,
Şu değil.
delirtti beni ya bu. En zor oyun bu galiba ya.
Beni de deli etti ya.
Siz bunu yüklerseniz bu seviyeye geldiğinizde zorlanabilirsiniz. Bizim zorlandığımız gibi.
Evet <laughs> biz de hala bulamadık bunu.
Evet. Evet, hakikaten kaç saniyeler geçer kaç saniyeler. Bir saattir uğraşacağız yani galiba.
Evet uğraşacağız bakalım.
Ya da üç saat.
Şimdi e, kavanozda bu kadar uğraşıyorsak daha var. Yani onları nasıl yapacağız?
Bu tarafta. Bu tarafta.
Nerede, burada mı?
Evet. Biz nasıl bulabiliriz bunu ya? Bu, bulanı benden alkış. Evet. Benden de. Şu olabilir mi? Kavanoz çık ortaya. Elma dersen çık. Armut dersen çıkma. Elma. Hadi çık kavanoz. Çıldırdım mı? Ben çıldırdım. Ben de. Çıldırttı beni.
<laughs> Beni de deli etti. Bulamadık daha.
Ya şu olabilir mi?
Değil.
Hmm.
Bu değil.
Ay bu be. Kafam karıştı.
Bu da değil.
Deli oldum deli.
Evet bulamadık ya.
Delirtti bu beni ya. Şu olabilir mi? Tamam tamam.
Hayır. Ya hepsini de denedik.
Burada kavanoz yok bence.
Ama olması gerekiyor.
Yoksa biz mi göremiyoruz? Tam başımızın ucunda galiba.
Ha bulduk şimdi yukarıda bak.
Armut mantar. Mantar çok kolay.
Mantar buraya. Yaşasın kavanozu bulduk gördüm.
Tavşan.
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 Şurada.
Burada tavşanı bulduk. Ay kavanozu çok zor bulduk.
Evet. Bak yerlerine kolay bulduk. Şu kaydırağı da bulduk. Sok. Şu kaydırağı da bulduk.
Kaydırak.
Bir de hocam olabilir.
Kaydırak. Şimdi seni mi arayacağız?
Şurada. Galiba. Biraz karışık ya o yüzden.
Heh, tamam bulduk.
Tamam.
Şimdi bunlar peynir.
Şimdi sıra. Peynir şurada.
Peynir.
İşte.
Şurada bak. Tamam peynir de bulduk.
Hı. Ressam şapkası.
Şimdi, evet ressam şapkası.
Bu nerede? Bu nerede?
Şimdi <laughs> bunu da arayacağız. Şimdi nerede acaba?
Hayır. Çabuk bulalım ya. Deli etti bu beni bu ya. Benim de. Çok uğraştık yani.
Evet. Nerede, nerede, nerede?
Tam çekeli çok uzun süre oldu. Çok uzun bir video çekiyoruz.
Ha burada. Tamam. Elma.
Elma, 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 elma.
Burada. Şimdi kolaylaşacak ama yani. <laughs>
Hala bulması zor biraz ya.
Evet.
Kase.
Kase, kase.
Yani tabak şu galiba.
Değil. Burada ha. Tamam, onu da bulduk.
Hmm.
<laughs> Bebek emzik emiyor.
Bebek. Bebek ayı.
<laughs> Koca bebek olmuş burada.
Koca koca değil galiba, başka ayı. Başka da ayı. Koca değil de küçük.
Ben kocaya benzettim ama onu.
Neyse ama biraz benziyorlar. Küçükken kemer çalıyorlarmış.
He, arkadaşı o zaman ya da akrabası falan.
Evet, akrabasıdır kesin.
<laughs> Evet.
Aa, bir, bir yerde kıskınlar.
Ya keskinler mi?
Evet,
Var, onu da bulduk.
Ha.
Burada.
Dikkat etmeliyiz orada.
Evet.
Balet kask.
Evet.
Şurada resim isteyelim.
Resim.
Toplar. Yumurta. İlk top.
Yumurta mı top mu onu anlayamadık ya.
Ah, ah, yumurtalar azıcık.
Olsun neyse. Tamam neyse. Neyse tamam.
Tamam. Neyse, önemli değil.
Çilek.
Geldiğinde yeriz. Zaten şu anda ilkbahar.
Tamam bitti.
Yani.
Oh bey hepsini bulduk. Bu oyunumuz da burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.
Hoşçakalın çocuklar.